Arkadaşlar benim bu arkadaki Rubik küp vardı ya, bakın buna basınca bunun düğmesi var. Nasıl var ben de bilmiyorum. Bunun düğmesi basınca ses çıkıyor, bakın bastım, bak bak duyuyorsunuz duyuyorsunuz bir şeyler diyor. Tenge tenge tenge. Böyle vurunca gidiyor arkaya. Nereye gitsem bir yerde tenge tenge. La bu kamera ne bu kadar yukarıda? Nereye gitsem tenge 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 tenge. Kim ulan bu tenge tenge videosuna <laughs> hoş geldiniz. Bu seride tenge tenge katmış bulunmaktayız. Abi YouTube'a giriyorum, kaydırıyorum tenge tenge. Instagram'a giriyorum tenge tenge. TikTok'a zaten girmiyorum. Bakın arkadaşlar burada videoları topladım. Totalinde bir 8 dakika falan ediyor. Hep beraber bir izleyelim. Sesini kapatacağım size normal tenge tenge sesi vereceğim. Çünkü burada remixli sesler. Remix ne kardeşim? Remixli sesler var. Remixli müzik var ve adam bunu telifi çocuk, şu çocuk bak şu çocuk. Bu tenge tengenin başı müziğin telifini almış. Yani bu müziği bu çocuk ne yapıyor burada? Bu müzik duyulduğunda telif yiyorum. Bu yüzden sesini kapatacağım. Ben size normal orijinal sesi vereceğim. O zaman başlayalım. Bu tenge tengenin 89 milyon 129 milyon izleniyormuş. Tenge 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 tenge. Bak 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 seslere bak. Ben burada size sesini kapattım. Kendim duyuyorum. Şöyle kısayım birazcık. Tenge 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 tenge. Bak çocuklar neler yapıyor. Bu olay ne kardeşim şimdi? Her yerde bunu. Tiplere bak. Afrika'nın ortasında Kenya mı burası ne? Bu bayrak Kenya olması lazım. <laughs> Yanlış hatırlamıyorsam. Burada bakın bunlar ne böyle? Bu ne kardeşim? Ha, arkadaki adam ne yapıyor? Bu adam ne yapıyor? <laughs> Burada bir de şimdi bu milyonları izleniyormuş arkadaşlar duyduğum üzere. Ve sebebi bakın bu çocuk. Şuna bak, zombi mi kardeşim bu? Tipe bak, ne yiyorsun kardeşim? Ot mu yiyorsun? Şöyle şöyle bir tipe bak. Şunu var ya gece görsem bak yemin ederim gece görsem kaçtım korktum yani. Bak o kadar net söylüyorum size. Tipe bak, bir de yüzüne bu ne sürmüş kardeşim? Bu ne, pudra şekeri mi sürdün yüzüne, ne yaptın? Böyle böyle arkadaşlar TikTok'ta, YouTube'da, Shorts'ta her yerde bu çocuk var. İşte tenge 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 tenge. Ne bu olay kardeşim? İşte biz de bunu bugün araştıracağız. Bu çocuğun ismi ne, soy ismi ne bilmiyorum bu arada. Bir başlayalım abi. İsmi soy ismi ne yapacaksam ben? Bak bak neler yiyor. İçinden Kenya'nın ortasından çıkarmış bir şeyler yiyor. Aha biri daha var şimdi. Bu da şöyle şöyle yapıyor. Bir şeyler yapıyor. <laughs> Yapamıyorum. Ne yapıyorsun? Otların içine doğru gidiyor. Ve bitti. Ve bunlar milyonlar izleniyor arkadaşlar. 100 milyonlar izleniyor. Abarttım biraz ama. Gel 109 milyon izlenmiş. Tenge tenge tenge. Bu ne kardeşim? Bu hallere düşecek adam bir müzik sesi geldi de siz normal tenge tenge duyuyorsunuz. Ben onun remix'i duyuyorum. Çünkü çocuk telifini almış arkadaşlar. Nasıl almış bilmiyorum. Burada şöyle garip garip danslar yapıyorlar. <laughs> Bu hallere düşecek adamlar mıydı <laughs> arkadaşlar? Yani şuna bak. Her dakika YouTube'da, TikTok'ta, sosyal medyada böyle saçma sapan trendler çıkıyor. Yani <laughs> bir şey demiyorum. Bak bu ne abi? Oo, tenge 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 tenge. Aynı dans yapıyor. Şu dans yapamam ama. <laughs> Bak arkadaki geldi bak, şu velet bu serinin sahibi arkadaşlar. Bir danslar ediyor şöyle şöyle. Bizim bildiğimiz tek dans var kardeşim, o da ne biliyor musun? Bizim bildiğimiz tek dans kardeşim bak şu.
Bak şuna bak, yaptığı hareketler, kaç yaşında çocuksun, yaptığın harekete bak bak. Bak telefonu aldı kaçtı. Adamın telefonunu çaldık ha böyle. Bu ne yapıyor oğlum? <laughs> Telefonu gitti şimdi var yine eşşoğlu eşek ya. Bak o hala dans ediyor. Oo, telefonum gitti. Ne olabilir ki? <laughs> Burada diğer insanlar da bu dansı yapıyor. Bu dans nasıl bir dans çözmeye çalışıyorum ama şöyle ellerini sallıyorlar şöyle. Çocuğuyla birlikte dans ediyor, evet. Düşünsenize şöyle bir yere girdin sen, burası herkese açık bir alan. Ve ha burası. <coughs> Konuşamadım. <coughs> Mesela bir pazardasınız arkadaşlar, tamam mı? Etrafta böyle dans eden kadınlar var. Düşünsenize böyle teyzeler var. Bir tane pazara siz maydanoz almaya geldiniz. Bu nasıl pazar bilmiyorum. Kenya mı burası neresi bilmiyorum. Pazara geldiniz, maydanoz alacaksınız. Ve şöyle şöyle dans eden birileri. Tenge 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 işte saçmalık arkadaşlar. Bak teyze teyze. Oh yeah yeah oh yeah. <laughs> Teyze ne yapıyorsun? Bu Ronaldo hareketi mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu arada artık formalara bir şey geldi. Böyle evrim geldi. Artık sayamıyorum. Bayern Münih giydik, Arsenal'ı giydik, Real Madrid giydik, Barcelona giydik. Şimdi Galatasaray giyiyoruz. Başka kaçırdığım var mı? Sıradaki ne olsun siz yorumlara yazın. Sıradaki forma ne olsun? Böyle formalarla çıkıyorum önünüze. Sıradaki forma yazın yorumlara. Denge denge denge. Teyze ne yapıyorsun teyze? Adam orada maydanoz almaya gelmiş. Bunlar böyle elini uzatmış dans ediyor. Ya bu ne kardeşim? Teyze oh yeah. Denge denge denge. Teyze kesin dediler ki teyze şöyle şöyle yap dediler. Bak. Bak millet bu dans tek abi. Bu ne kanka? Bu ne kardeşim? At mı bu? Tenge. Bak tenge dedi. Acaba anlamı ne bu? Tenge tenge ne demek? Herkes böyle dansları arkadaşlar deniyor ve güzel yapmaya çalışıyor. Bak bu adam ne yapıyor? Ellerini sallıyor. Oh yeah. <laughs> Abi gerçekten iyi. Ve böyle <laughs> deniyorlar yani. Enteresan. Siz bu videoda çok fazla tenge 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 sesi duyacaksınız ama ben biraz remix'i duyuyorum onu. Bu ne yapıyor lan? Manyağa bak, geri geri çıkıyor bak. Acaba video geri mi sardı? Burada hepsi de bu arada Afrika'da geçiyor herhalde. Afrika ya da Kenya bilmiyorum. Bak teyze abla evli şeyden gelmiş, düğünden gelmiş iki tane. İki tane. <laughs> Bunu saymıyorum da arkadakiler evli gelmiş. Düşünsene düğünün ortasında arkadaşlar çıkıyor hemen tenge tenge çekmeye geliyor. Enteresan gerçekten ya. Hepsinin bu arada Afrika'da falan olması. Orada bir şibidi dop dop dayı gördük. <laughs> Tenge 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 tenge. Yani siz muhtemelen tenge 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 duyuyorsunuz ama ben size tenge tenge falan duyuyorum böyle remix'i. Bu bak dur. Ne o hareket? Bu yılan hareketi değil mi kardeşim? Burada ne yapmaya çalışıyor? Kafasını da sallıyor şöyle. Bu ne kardeşim? Oo, bu ne yapıyor? Bu dayı biraz aklıma biraz enteresan bir şey. Combo Osman. Oo. Oo. <laughs> Ya abi bu tipler ne? Kahve Combo Osman. <laughs> Abi yani isimden belli. Reis bir şeyler yapıyor. Bak buradaki de bak yine pazarın ortasından adamlar orada kıyafet satıyor. Bunlar da burada gelmiş. Denge denge denge. Ne yapıyorsunuz dayı? Bak abla ne yapıyorsun teyze? Teyze eve git, eve git kuru fasulye pişir. Ne yapıyorsun? Ne yaptıkları onlar da bilmiyor. Muhtemelen dediler ki teyze şu kameraya bir hareket market yapın. Şöyle şeyler yapın. Manyak manyak hareketler yapın diye. Bak orada büyü yapıyor bir tanesi. <laughs> Şey böyle büyü yapıyor bir tanesi arkadaşlar. Böyle dediler muhtemelen. Bunlar da ne yaptığını bilmiyor. Öyle dans ediyor. Oh, oh, oh. Sondaki imposter gibi biraz. Dansı yanlış yapıyor. Bu ne? Kenzie. Evet Kenzie hangisi daha iyi? Sabi Boy mu? Kenzie mi? Marto mu?
Noella mı iyi yapıyor? Hangisi iyi yapıyor dansı? Yoksa o mu? Bence bu çocuk daha iyi yapıyor. Akımın başladığı video da bu bak arkadaşlar. Akımın başladığı video bu. Ormanın içinde, otların içerisinde arkadaşlar böyle tenge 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 yapıyor. Bu ne kardeşim? Ya bu videoda çok fazla bu ne kardeşim kusura bakmayın ama yani enteresan bir akım. Yani skibidi... La oğlum adamı Don Pollo sandım. Don Pollo'yu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Don Pollo. Aklıma geldi. Benziyor mu? Bir baksanıza. Bence benziyorlar. Bence tıpkısının aynısı arkadaşlar. Bir bu adam bakın, bir de Don Pollo'ya bakın. Tenge tenge tenge. Aha bu ne? Buradaki abla da bir dans yapıyor. İki tane abla. Yalnız abla değil de bir imposter sezdim orada ben. Tenge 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 dans ediyor çocuklar. Evet, oh yeah. Tenge tenge tenge. Acaba bu çocuk bu tenge tengeden patladıktan sonra arkadaşlar ne oldu hani bu çocuğa ne oldu? Milyon dolarlar mı yağdı acaba, merak ediyorum. Yani bir bakıyorsunuz böyle şey ödül töreninde bu çocuğu görüyoruz. Bak şuradaki şu dans eden bir çekilse çocuğu göreceğiz. Ve bu bitti. Yani bu bitti. Son ikiye geçeceğiz şimdi. Şu izlemeye bak. 96 milyon, 253 milyon, 122 milyon. Bak şu çocuk da gelmiş. Bu adam biliyorsunuzdur. Böyle kafasından şeyi çıkarıyor, saçını çıkarıyor, dans ediyor. Bakın o dediğim adam. O Countdown'daki adam. Saçını açıyor, böyle dans etmeye başlıyor. Oh yeah. Oh yeah. Denge, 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 denge. Yüzüne bir şey mi sürmüş o? Ne yapmış bu manyak? Bir de şöyle şöyle bir şey. Ne yapıyorsunuz kardeş? Çok enteresan. Bak yine çıktı, bir yerden çıktı bak. Elindekini attı, dans etmeye başlıyor. Bence burada sağlam gizli mesajlar var abi. Bir tane Instagram'da sayfa var ya, böyle şey diyor. Somon balığı diyor kanalizasyondaydı diyor. Sonra bir çıktı diyor. Temel Reis'le diyor balık almaya gitti diyor. Ondan sonra diyor Breaking Bad'deki Hank geldi diyor. Sonra baktı diyor. Sonra vızdı. Vızdı somon balığı. Bence oradaki olan gizli mesaj. Bak bak öyle hareketler yapıyor. Kardeşim ne yapıyorsun? Şunu gece görsem yemin ederim kaçarım bak. Yemin ederim kaçarım. Sen gece yürüyorsun yolda, bu geliyor önüne. Bir tane vuracaksın şapla. Bir de bir hareketler yap, harekete bak. Aha şimdi iskelete dönüşmüş. <laughs> Ya bu ne galiba? Onun telefonunu aldı, ondan sonra bakış attı, ondan sonra dans etmeye başladı. Saçını da aç ha. Denge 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 denge. Ve şimdi ne oluyor? Şimdi nereden? Abi bu çocuk ne? Bunu izlemiştik. Abi şu tipe bak, çok korkunç ya. Gün geçmiyor ki saçma bir trend daha çıkıyor. Bu ne kadar zombi mi bu kadın? Oh, zombi görürseniz yapmanız gereken dans etmek. Tenge tenge dans yapmak. Birazdan zombi öldürecek onu ama tenge tenge dans yapmaya devam abi. Şimdi bu ne? Bak bu da ormanın içinden çıkıyor. Bak şimdi gideceğim şöyle çalının içine gireceğim, ben de aynısını çekeceğim. Az kaldı bak. 10.000 like gelirse aynısını çekiyorum arkadaşlar. <laughs> 10.000 like gidip challenge'ın aynısını çekiyorum. Abi bu tipler ne abi ya? Millet ne yapıyor ya? Yani enteresan arkadaşlar gerçekten yani. Biri bir tane akım çıkarıyor, herkes aynısını çekiyor. Vallahi çok manyak bir... Sosyal medyanın hali nereye gidiyor kardeşim ya? Yine eski bir tane oradan kendine bir hikaye uydurdu. Kaliteli maliteli bir şey yapmaya başladı ama bu ne kardeşim? Bu akımlar ne? Tenge tenge ne ya? Her neyse arkadaşlar bakın. Tenge tenge ve dalga geçme bakmayın. Dikkatli olun. Tenge tenge karı şey yapılmaz. Yani celallenilmez çünkü ne olur ne olmaz. Bir anda evime gelir. Bak Okan Sarıoğlu'nun evine geldi. Benim evime de gelebilir yani. Öyle şeyler olabilir. Dikkat etmek lazım yani böyle durumlarda. O zaman kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan 1 milyon abone olmam için abone olun. 9 bin olmam lazım önce. O yüzden abone olun. Bir 5-6 bin kişi ancak kaldı yanlış hatırlamıyorsam. Bir aboneniz olun. Videoda like attıysanız kendinize iyi bak. Bir saniye. Sesi siz de duyuyor musun?